Merhaba sevgili kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı üzerinize olsun. Bugün ezme tarifi vereceğim. Burada ezmemiz için bir kilogram kapya biberimiz var. üç kilogram Bursa domatesimiz var. Yani salçalık, yumurta. Sizin oralarda ne deniyorsa. iki yüz gram cin biberimiz var. Yaklaşık iki yüz gram tatlı biberimiz var. bir su bardağı zeytinyağımız, bir su bardağı sirkemiz, üç baş sarımsağımız ve yüz gram cevizimiz var. Cevizi çekeceğiz. Hepsini çekip pişirerek yapacağız. Ee, maydanoz katılıyor ama ben maydanozlu denedim. Hoşuma gitmedi. Maydanozsuz daha çok hoşuma gitti. O yüzden maydanozsuz yapacağım. Ve bütün aşamalarını sizlerle paylaşacağım inşallah. Domateslerimizi ve biberlerimizi doğrayıp hazırladık. Çekirdeklerinden ayırdık. Cin biberlerimiz ve yeşil biberlerimizi de ayırdık. Böyle biraz sarımsak, biraz domates, biraz kapya biber robottan geçirelim, tenceremize koyalım. Domates, kapya biber ve sarımsağımızı doğradık. Tenceremize koyduk. Biraz suyunu çektikten sonra yeşil biberlerimizi de çek, çektim. İçine atacağız. Daha sonra sirkemizi, zeytinyağımızı ekleyeceğiz. Tuzunu ekleyeceğiz. En sona da cevizimizi ekleyip beş dakika falan daha kaynatacağız. Sıcak sıcak kavanozlarımıza dolduracağız. Kaynamaya devam ediyor. Şimdi içerisine iki yüz gram tatlı biberimizi, iki yüz gram cin biberimizi robottan geçirdik. Onu atıyoruz. Evet, karıştıralım. Böyle beraber suyunu çekene kadar, koyulaşıncaya kadar kaynayacak. Ara ara karıştıralım, dibine tutmasın. Gördüğünüz gibi bayağı koyulaştı artık. Ama daha yeterli değil. Biraz daha kaynaması gerekiyor. Kaynadıkça da rengi güzelleşiyor. Kaynamaya devam ediyor. İyice koyulaştı. Bu süreçte karıştırırken dikkat edin. Elinize sıçrıyor çünkü. Yanmayın.
Bakın rengi çok güzel oldu. Bayağı bir de suyunu çekti. Artık bu aşamada bir su bardağı üzüm sirkemizi, elma sirkesi de koyabilirsiniz. Bu zevkinize kalmış ama ben üzüm sirkesini daha çok seviyorum. Bir su bardağı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Şöyle bir güzel karıştıralım. Biraz da bununla kattığımız zeytinyağı ve sirke ile kaynayacak. İyice suyunu çekecek, iyice kıvam alacak. Daha sonra cevimizi, cevizimizi katacağız. Biraz da onunla kaynadıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara dolduracağız. Tuzu unuttuk. Biraz sonra da tuzunu katalım. Sirke ve zeytinyağla yaklaşık beş dakika kaynattım. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Tuzun ölçüsü de tepeleme bir buçuk yemek kaşığı. Yani bir yemek kaşığı tepeleme, yarım yemek kaşığı da turşuluk tuz kullanıyorum, iri tuz. İri tuzunuz yoksa kaya tuzu, küçük tuzlar oluyor, küçük taneli tuzlar. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ee, iyotlu tuz kullanmayın, sosunuz bozulur. Şöyle tuzunu da ilave edelim. Kontrollü atalım tuzunu. Eğer tuzsuz gelirse önce bir, bir yemek kaşığı atın. Belki siz tuzsuz yiyorsunuzdur. Bir bakın tuzuna. Sonra yarım yemek kaşığını da ilave edersiniz. Az gelirse tekrar biraz daha atabilirsiniz. Tuzunu kattıktan sonra yaklaşık yirmi dakika kaynadı. Bakın yine tencerenin şu çizgisinden domatesin ne kadar azaldığını görebilirsiniz, tahmin edebilirsiniz. Artık kaynarken de böyle sıçrayarak kaynıyor. Kıvamı yaklaşmış demektir. Sanırım bir on beş dakikadan falan olur. Bu arada ne kadar kaynadığını merak ediyor, merak ediyorsunuzdur. Ee, iki saat boyunca kaynıyor.
Artık sona yaklaşıyoruz. Burada elinize daha çok sıçrıyor. Hatta artık kaynarken de sıçrıyor. Karıştırırken çok dikkatli olun. Cevizimizi katacağız şimdi. Cevizimizi çektik. Bu boyutta olması gayet güzel oluyor. Kavanozlarımı da hazırladım bu arada. Bu kadar kavanoz çıkardım. Ben küçük kavanozları da tercih ediyorum. Çünkü onlar da yenip bitmesi daha çabuk oluyor. Dolaba yerleştirmesi daha güzel oluyor. Kapaklarınız muhakkak sıfır olsun vakumlanması için, sosunuzun bozulması için, bozulmaması için. Bunlara dikkat edelim. Artık cevizi katıyorum. İstediğim kıvama geldi. Cevizden sonra beş dakika daha kaynatacağım. Kıvamı yeterli olacak. Benim sosum dediğim gibi bir buçuk ölçüden oluşmakta. Ben size açıklama kısmına bir ölçüyü ne kadar yapına, yapacağınızı başta anlatmıştım zaten. Ama açıklama kısmına da yazacağım. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Mükemmel bir sos oluyor. Yiyenler çok lezzetli deyip tarifini istiyorlar. Kavanozlara doldururken görüşeceğiz. Evet, ocağın altını kapattım. Aldım. Hemen sıcak sıcak kavanozlara dolduralım. Evet. Bu kadar dolması yeterli. Bir peçete yardımıyla böyle etrafını temizleyelim. Kavanozda iki geri, Bir ileri tekniğiyle sıkıca kapatalım. Evet, kapattıktan sonra ters çevireceğiz. Soğuyana kadar böyle ters duracak. O da yaklaşık on iki saat falan sürüyor. Bütün kavanozlarımı doldurayım. Dönelim. Kavanozlama işlemini bitirdim. Gördüğünüz gibi bir buçuk ölçüden yedi tane iki yüz elli C C'lik küçük kavanoz, iki tane de beş yüz C C'lik kavanoz çıktı. Dil sürçmelerim affola. Haliyle YouTube kanalında yeniyim. Kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesini açmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.